Ve artık gerçekten Astrobot'un final bölümünü çekiyoruz. Makine öğrenimi. Oo, dur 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 dur. Ah tamam, çarpmadık. Paraları aldık. Çok iyi. İlk kez hiçbir şey çarpmadan gelmeye başardım. Tavşanı sıkıştırmışlar, kurtarmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle okla vuruyoruz. Nişancı. Nişan alıyoruz böyle. Nişan alıyoruz. Bunun vurma animasyonu da varmış. Slow motion'da vurdum. Slow motion'da zıplayıp vurmak aşırı iyi bak. Hoppa. Şuralarda yine bir yerler var. Tekle atamadık. Neyse iki de attık. Hop. Bak şöyle şöyle yapılabiliyor. Belki bundaki bütün robotları bulamayabilirim zaten. Bazı bölümdeki bütün robotları bulamadım biliyorsunuz. Şöyle. Oo, maymunlar. Maymun mu demişim, kurbağa. Hoppa. Hadi bakalım. Güzel. Şunu indirelim. Şurada bir kişi gördüm sanki. Bu arada bir tane kurtarmamız gereken bir kişi var. Var. Onların üstünde biri var bak. Dur biraz uzaklaşayım çünkü kamera o kadar kalkmıyor. Hoppa. Seni kurtaralım şöyle. Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim. Hızlı bir şekilde bitirelim.
Şöyle nişan. Nişan aldım, sıktım. Hop, kayalım. Karşımızda tabii ki de engeller var. Bunu şöyle yapsak bir şey oluyor mu? Ha tamam. Çözülüyorlarmış. Şuradan mı gitmem gerekiyor? Burası gizli bölge herhalde. Öylesine koymuşlar. Çok güzel. Hızlı hızlı. Güzel. Hepsini birden öldürdüm. Havuzda yüzüyoruz. Tabii ki düşmanlar var. Şöyle. Hop. Hızdan bir dışarıya çıkalım. Bir tık speedrun yapıyorum. Şu neyi? Şurada yine şu yeşil şeyden var. Az önce vurup bütün düşmanları patlattığımız. Hop. Şöyle. Buraya geldik. Şu zürafanın gelmesini bekleyeceğiz. Zürafa mıdır nedir hiç anlaşılmıyor ama. Zürafa gibi işte. Oo, yine kurbağalar. Kurbik. Hoppa. Buradan yol açılmış da. Bir durun bakalım. Durun bakalım çocuklar. Hoppa. Hızlı oynanış yapıyorum. Direkt buraya geldim. Siz hayırdır ya. Güzel. Bir tek speedrun yapıyorum, o yüzden çok robot kaçırabilirim. Sıkıntı yok. Bunları ayrı videoda yapacağım. Elimden geldiğince hızlı şekilde bitirmeye çalışıyorum. Şu anda bütün toplanabilirleri toplamakla uğraşmıyorum. Direkt oyunu tamamen bitirmekle uğraşıyorum. Karşıdaki hemen. Ne düşmanlar. Bölümün sonuna geliyoruz sanki. Yavaştan. Hadi bakalım. Ne oluyor? Boss! Blunderjev. Bu ne? Bu roket attı. Oo, yine roket attı. Şu altındaki şeyine vuracağız. Hoppa. Yere düştü.
Yenelim şunu ya. Oy. Ama hiçbir şey olmadı hala bize. İkili. Ay. Bir çok dibime geliyordu. O ikisine birden. Çok iyi. Bir ayrı düştü. Bu 5 kere falan kalkıp zıplayacak herhalde. Ben öyle anladım. Oo, ama biraz abarttık sanki. Valla rastgele sıkıyorum. Tuttu. Hayır, onu niye kapatıyorsun? Hadi öl artık, öl. Ne kadar uzun sürdü ya. Ters döndü. Gelme artık, gelme, git, istemiyorum seni. Oo, çok havalı. Hadi bit artık. Let's go. Bitirdik, artık önümüze bakabiliriz. Yine geldi. Oha. Atamıyor ki daha. Hoppa, göğsüne. Çok iyi ve seni böyle öldürürüz işte. Gözüne de vurayım. Hoppa. Ve kurtarılmış gemi parçası. Bizim yine PlayStation gemimizin bir parçası. Sanırım kapakları bunlar. Hadi bakalım. Yerleştirdikten sonra videoyu bitireceğim. Final boss'unu bugün atacağım ama aynı anda değil. Biraz bekleyip atacağım sıradaki bölümü. Yani boss, final boss bölümünü. Hop. O kirlenmişler. Koy şöyle bakalım. Elimize fırça verir misiniz? Çok teşekkür ediyoruz. Kirlere dalıyoruz.
Çok sesli. Hadi. Hadi yıkan artık. Yıkadım ama. Ha, tamam. Geri gelsin. Yine de bizim ana düşmanımız olan şöyle. Şöyle. Hadi kirler gidin artık. Şöyle. Güzel. Hemen şöyle ana gemi kapağı onları alalım şöyle. Bir elimize matkap, bir elimize çivi alıyoruz eskisi gibi. Şöyle. Güzel. Şöyle güzel. Güzel. Arka taraf takalım. Tamam. Şöyle. Şöyle güzel. Şöyle takalım. Hadi tamam. Şunu da takalım. Güzel. Şimdi tamir ettik. Ama CPU almadık. Burada gemi belli bir çalıştırmanın düğmesi de geldi ama önce şunları birleştirmemiz gerek herhalde. Güzel. Bu düğme yaklaştı ve çekiyoruz. Güzel. Gemimizi son parçayı taktıktan sonra videoyu bitireceğim demiştim. Hoşça kalın. Sağ hoşça kalın.